Meylani. Bu Hasan el-Çerpurdi diye bir zat var. Kendi hocasıdır şarihin. Muğni diye bir metin yazıyor. Kısa, faydalı. Ama talebeler daha ondan faydalansın diye üzerine ne yapıyor? Bir şerh yazıyor. Kitap biraz uzun Ahmetciğim, tamam mı? Ama güzel çalışılırsa talebeye bir şey kazandırır bir meleke.
Mesela. Çok methediyorlar Seyda o kitabı.
Peki. Eyvallah. Elhamdülillahi. Hamd Allah içindir. Öyle Allah ki el fatri, fatır ne demek Ahmet? Hı? Yani yoktan yaratan.
Yaratan, evet.
El hakim, her şeyi yerli yerine koyan. El kadir.
Hakim hikmetli manasında mı Seyda?
Hı?
Hikmetli manasında mı?
Hakim ne demek? Yaptığı her şeyi yerli yerinde yapan. Yani olaya hakim yani. Ne demek yani? Ne yaptıysa yani haşa bu da bir deneyelim olmadı başka türlü yapalım falan değil yani. El-Kadir her şeye gücü yeten. El-Alim her şeyi bilen. Münşi'il alil azim. Münşi'il arşil azim.
Münşi iyi mi Seyda?
Evet, Allah'ın sıfatı. O Allah ki münşi'il alil azim. Münşi'il arşil azim. Yani o büyük arşın inşa edicisi, yaratıcısıdır. Muhyil balir ramim. Çürümüş kemikleri ihya eden Allah'a hamdolsun. Kemikler çürüyecekler ve tekrar onları ne yapacak Allah-u Teala? İhya edecek. Ve salatu ala rasulihil kerim. Bazı nuskalarda belki ve salatu ve selamu, selam kelimesi burada alınmamış. O belki de düşmüştür yani. Ve salatu salat ve selamu selam kimin üzerine olsun? Ala rasulihi. Az önce vasıflarını zikrettiğimiz Allah'ın elçisi olan
Saat.
zatın üzerine salat ve selam olsun. El Kerim. O Allah'ın elçisi ki çok cömerttir. El-Raufi. Çok acıyan. El-Rahim. Merhametli. O kimdir? Kimdir o? Muhammedinil müşerrefi. Umumen. Umumi olarak Şereflendirilen kişidir. Ne ile şereflendirilmiş? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bi in'amihi el-amim. Yani Allahu Teala Hazretlerinin herkese, yani erkek olarak, insan olarak kime verdiyse kendisine de ne yapmıştır? Umumi nimetlerle şereflendirmiştir. Daha ve hususen ama bir de kimseye vermediği bir takım nimetler vermiştir ona. Binahvi kavlihi Teala, mesela şu kavli Allahu Teala'nın kavlinde olduğu gibi ve inneke le ala hulukin azimin. Ey Habibim, muhakkak ki sen büyük bir ahlak üzeresin. Ve rıdvanu ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve ahibbaihi. Allah'ın rızası kim üzerine olsun? Ehli beyti üzerine olsun, arkadaşları üzerine olsun, hanımlarının üzerine olsun ve sevenlerinin üzerine olsun. İla ta nereye kadar bu devam etsin? Hamd, salat, rızvan, ila yevme, o güne ki la yenfa'u malun, mal menfaat vermez.
Hikayet mi ettin Seyda yevme diyerek?
İle yevme o ayetin şeyi yani.
Evet.
Burada yevme de okunur. Yevmu da ile yevmu la yenfa'u ne demiştik? Yevm kelimesinden dün değil evvelki gün okumuştuk ya.
Yevmi nasıl olur Seyda?
Kendisinden sonra bazı zarflar vardır ki kendisinden sonraki gelen cümlenin başındaki fiile göre ne olur? İraplanır. Burada cümlenin başında fiil muzari geldiği için onu ne yaparız? Bu hep de okuyabiliriz yani.
İla onu şey yapmaz mı Seyda?
İla o parantez yani o biz cümleye ne yaptık? İla'yı dahil ettik yani kelimenin kendisine değil. İla ta nereye kadar? Şuraya kadar. Yevme la yenfe'u malun ve la benune. Mal menfaat vermez. Çocuklar da, erkekler de, kızlar da menfaat vermez. İlla ancak kime menfaat verir? Men ol kişiye ki eta geldi Allah'a, Allah-u Teala Hazretlerine neyle ama? Bir kalbin selim, selim bir kalple, şirkten arınmış bir kalple ancak Allah-u Teala Hazretlerinin huzuruna gelirse ancak kişinin geride bırakmış olduğu mallar, evlatlar ona fayda verir.
Seyda burada bu ilahi yemini de versek de olur değil mi? Başka bir görüşte yani bakışta. Burada vermiş mesela. İlahi yevmin demiş.
O zaten şey yapmamış ki, o adam parantezi bile kurmamış yani. Bu normalde şurası ayettir. İladan sonraki kısım ayettir.
Evet.
Emme ba'du bundan sonra. Emma ba'du, emma biliyorsun faslul hitaptır. Yani hitabı, konuşmayı değiştirdiğini ifade ediyor bu emmayla. Ba'du kelimesi zarflardandır. Muzafileye göre şekillenir. Zarf zaman da olabilir, zarf mekan da olabilir. Dört türlü kullanılır. Üç türlü kullanıldığı takdirde mu'reptir ama burada ise mebnidir. Muzafileye hasfe gitmiş manası düşünülüyor. Manaya izafe edildiğinden dolayı ne olmuştur? Dam üzerine mebni olmuştur. Feyekulu el muftakiru. Feyekulu söylüyor kim? El muftakiru. Yani el abdul muftakiru. Tamam mı? Fakir olan kul söylüyor. Kime söylüyor desek olmaz. Oldu mu Ahmetciğim? Kime karşı fakir? İlel mevlel azim. Yüce olan Mevlasına karşı fakir olan kul söylüyor. O müftakir kimdir? Bedrul milleti ve din. Millet ve dinin bedridir. Yani ayın 14'ü gibi parlak. Muhammed İbni,
Kim fakir mi olursa?
tabi fakirden maksat. Fekulu söylüyor kim? El müftakiru. Fakir olan. Bedrul milleti ve din Muhammed İbni Abdurrahim bini Muhammed el-Umeri el-Meylani bu zat. Bu şarihtir. Ne diyor?
Kendisini met mi etti ya?
He?
Kendisini met mi etti?
Yok. Burada daha medih falan yok burada.
Ama Bedrül Milleti ve Din dedi ya.
Hı?
Bedrül Milleti ve Din dedi.
O zaman bunu bizim şarihin kitabına kim ekledi?
Yayıncılar.
Hı? Veyahut da bir talebesi ekledi yani. Kendisi söylemez.
Tamam.
Feyekulu söylüyor. Ne diyor? Lemma lem yekun lil kitabil musemma. Ne zaman ki lemma lem yekun lil kitabil musamma bil mughni. Mughni diye isimlendirilen kitap için olmadı. Bu Mughni ne hakkında yazılmış? Fi ilmin nahvi, nahiv ilmi hakkında yazılan Mughni diye isimlendirilen kitap için olmadı. Nedir olmadı? Şerhun. Şerh olmadı.
Ve huve min musannafati ustazi. Bu Muğni kimin kitaplarındandır?
Üstazım.
Hocamın kitaplarındandır. El allametu allamedir. Feridu dehrihi ve vahidu asrihi. Oldu mu Ahmetciğim?
Arka cümleyi ne toplum manasıyla onu tam anlayamadım.
Hı?
Yani ne şerh olmadı Şerh Muğni'ye.
Daha gelecek.
Tamam.
Cümle, itirazı cümleleri araya koyduğu için oldu mu?
Tamam.
He, bu toplayacağım sonradan. Kelimelere dikkat edersen Ahmet, tamam mı?
Tamam.
Yani şunu demek istiyor. Muğni isimli kitap için ne zaman ki bir şerh olmadı, buna bir şerh yazmak ne oldu? Kalbime geldi. Tabii o Muğni kimindir? İşte hocamın tamamı kitabıdır. O hoca kimdir? Allame-i Cihan'dır. Asrının, zamanının tekidir. El alimu bil usuli vel furu'i. Usulleri biliyor adam. Fer'i meseleleri biliyor. El cami'u beynel ma'kuli vel meşru'. Akli ve şer'i ilimleri tamamı toplamış. Ummanul maani. Deniz yani derya adam, derya. Ahmet, tamam mı? Nu'manu Thani kimdir artı? İkinci İmam-ı Azam. Tabi bu nahiv kitabı olduğu için keşke ikinci Sibeveyh dese de daha iyi olurdu, yakışırdı yani, tamam mı?
Bir şey daha sorayım.
Kudvetul
El cami'u beynel ma'kul vel meşru derken beyni yok, evet her şeyi anladım da niye beyni kullandı? Beyni yani biraz garip olmuyor mu Türkçe düşünce biraz? Yani akli ve şer'iler arasında gibi mi? Nasıl? Yani kelime olarak benziyor tabii.
Akli ve şer'i ilimleri ne yapmıştır? Akli ve şer'i ilmi cem etmiştir.
İşte beyne ne göre yapıyor mesela?
Tabi o Arapçada tabi o olmadan o manayı veremezsin yani. El cami'u toplamış. Neyi toplamış? El ma'kule vel meşru'a. Şer'i ve şer'i ilimleri bir de akli ilimleri toplamış. Ha, bu şunu demek istiyor. Akli ve şer'i ilimleri toplamaktan ziyade ikisini ne yapmış?
Birleştirmiş.
Birleştirmiş yani. Kudvetul eimmeti salikin. Bir de tasavvuf ehli bir zattır. Yani seyri sülük yapan imamların bile uyduğu kişidir.
Kudvesiyle
Kudve kendisine uyulan. Kudvetul eimmeti salikin. Seyri sülük yapan zatların bile kendisine uyduğu. Fahrul milleti ve din. Ondan sonra din ve milletin kendisiyle övündüğü. Kimdir o? Ahmed ibn Hasan el-Çarpurdi. Bu zattır bizim Musannif. Tegammadehullahu bi gufranihi. Allah-u Teala Hazretleri onu mağfiretiyle kuşatsın. Ve eskenehu buhbuhate cinanihi. Cennetin en güzel yerlerini ona mesken kılsın. Lemma lem yekün yukarıda geçti ya, hatara lemma'nın cevabıdır. Lemma lem yekün lil kitabil musamma bil mughni fi ilmin nahvi şerhun. Ne zaman ki Mughni ismiyle isimlendirilen kitaba bir şerh olmadığı, hatara bir bali, kalbime düştü, hatırıma düştü. Ney? Şu. En eşraha lehu şerhan, ona bir şerh yapmayı. Öyle şerh ki kaşifen li kunuzi maanihi es-sahihati. Sahih gizli manalarını keşfedecek, ortaya çıkaracak. Ve vadihan li rumuzi elfazihi el fasihati. Fasih elfazlarının işaretlerini ortaya çıkaracak bir şerh yapacağım yani. Hem mana bakımında hem de lafız bakımında Mughni'nin tamam mı ifade etmek istediği şeyleri ortaya çıkaracağım. Festa'intu billah. Allah-u Teala Hazretlerinden yardım diledim. Ve iştegaltu bidalike ve şerhle meşgul oldum. Raciyen <clears throat> ümit var olarak en yuvaffikeni Allah-u Teala Hazretlerinin beni muvaffak etmesini, kılmasını lima erattuhu ala veci tetmim. Yani bu kitaba başlayacağım ama neyi irade ettim? Sonuna kadar. Sonuna kadar bu kitabı şerh etmek üzere Allah-u Teala Hazretlerinin beni muvaffak etmesini temenni ediyorum. Oldu mu Ahmetciğim? Yani adamlardaki inanç, iman yani, tamam başlıyorum ama belki birkaç gün sonra ölürüm diye bir endişeleri var Ahmet, tamam, ama bizim öyle bir sıkıntımız yok. Başladık, biz daha 5 kitapta okuruz Ahmet. <laughs> Allah'ın izniyle. <laughs> Estağfurullah. Tamam Ahmet. Vesailen oldu mu? Yine Allah-u Teala Hazretlerinden istiyoruz. Tamam mı? Minhu en ya'simeni min ikabihi el elim. Acı verici azabından beni korumasını istiyorum. Ve yudkhileni bi fadlihi, fazlıyla girdirsin beni cennete naim.
Yas mesela?
İsmet en ya'simeni korusun beni. Neden? Min ikabihil elim.
Elim azabını.
He?
Elim azabını.
Elim yani böyle acıtıcı, tamam mı? Acı verici böyle azabından beni korumasını istiyorum. Ve yudhileni beni girdirsin neyle ama bi fadlihi. Yani ibadet ettim de bilmem İlim yaptım da bilmem namaz kıldım, oruç tuttum onunla değil. Allahu Teala Hazretleri fazlı keremiyle ne yapsın diyor? Beni girdirsin.
Tamam.
Nereye? Cennete naim. Böyle nimetleri tükenmeyen, tamam mı?
Nerede?
Sonsuz, tamam mı? Nimetlerle donatılmış cennete bizi de girdirsin inşallah ya Rabbi Ahmetciğim. Tamam mı? İnnehu huvel gafurur rahim. Çünkü Allah-u Teala Hazretleri nedir?
Gafur ve Rahim.
Gafurdur. Yani affedicidir, rahimdir, acıyıcıdır. Çok günahkarız, mağfiretine sığınıyoruz. Tamam mı? Ondan sonra neyine sığınıyoruz? Rahmetine sığınıyoruz. Oldu mu Ahmet?
Evet.
Nereye kadar gideceğiz Ahmet?
Devam edebiliriz de ya. Daha başlamadık.
Ha? İyalem birazcık daha okuyalım ama.
Evet.
Şimdi kitabın başı olduğu için Ahmet, tamam mı? Biraz bir alışman lazım birazcık, tamam mı? Bir üslubuna. İ'lem, şunu bil Ahmet, enne hadel ilme, şu ilim, hangi ilim? Ellezî neşra'u fihi, kendisine başladığımız ilim. Nedir bu? İlmun nahvi, nahiv ilmidir. Oldu mu Ahmetciğim?
Evet.
Madem nahiv ilmine başlıyoruz, felâ budde min tarifihi. O zaman tarif edelim. Fenekûlu en nahvu fil lugati ala ma'anin. Nahiv kelimesi lügatta bir sürü manası var Ahmet. Minha, o manalardandır. Manel canibi. Taraf manasını ifade eder. Ki kavli ki mesela sirtu ile nahvi dari fulanin, falan kesin evinin tarafına yürüdüm. Ey ile canibiha. Ve minha manel kasti. Nahiv kelimesinin manalarından bir tanesi nedir? Kasıttır.
Evet.
Ki kavli ki mesela nahavtu nahveke. Ne demek Ahmet? Ey kasattu kasteke. Senin kastettiğini kastettim. Ve minha, o manalardandır. Manen nev'i, neviyet ifade eder. Ki kavlike indi thelâsetu enhâ. Yanımda üç nevi var.
Evet.
Neden? Minet ta'ami, yiyeceklerden. Ey selâsetu envâ'in minet ta'ami. Ve minha manel miktar. Miktar manası var. Ke kavlike ca'el ceyşu ve hum nahvu elfin. Ordu geldi 1000 kadar idi. Ey miktaru elfin. Ve minha manel şibhi vel misli. Bazen de nahiv kelimesi ne ifade eder? Şibih ve misil manasını ifade eder. Ki kavlike merartu bir raculin nahvike. Ey şibhike ve mislike manasında. Ve minha mana sarfi, çevirmek manasında. Ki kavlike nahavtu basari ileyke. Ey saraftu basari ileyke. Gözümü sana çevirdim. Ve minha ma'nel kabileti. Oldu mu Ahmetciğim?
Evet.
Yeter mi? Daha yetmez mi? Ke kavlike nazartu.
Sen buralar kolay olduğu için gidebiliriz yani. Bir sıkıntı yok.
Yok yani şey yani nahiv kelimesinin manaları.
Ha tamam.
Ke kavlike mesela nazartu ile nahvi beni temimin.
Yarın soracağım sana ama kolay mı olmadığını yarın anlaşılır, tamam mı? Yarın anlaşılırsa okuruz. Oldu mu? Ke kavlike nazartu ile nahvi beni Temim'in, Beni Temim kabilesine, burada gerçi canip yukarıda mana verdi ama burada kabile manasını tuttu. Ey ile kabileti Beni Temim'in, yani ile canibi Beni Temim'in, yani Beni Temim tarafına, o ilk manası uyar buraya. Tabi bu konuda bir şair de neyi yazmış? Şiir yazmış, tamam mı? Var mı orada Ahmet? Nahavna nahve darike ya habibi laqina nahve elfin min rakibi vecednahum mariden nahve kelbin temennev minna nahven min zebibi ve hum min nahvi ubbad salibi nahavtu huldi fiki ya habibi diye adam nahiv kelimesinin manalarını ifade eden bir şiir yazmış ya, tamam mı?
Ezberden mi okudunuz Seyda?
He?
Ezberden mi okudunuz?
Yok, ezberden okumadım, şeyden okudum. Bakarak okudum. Ezberlemişizdir belki ama tabii kullanmaya kullanmaya unutuyorsun. O hayatı ne var? İnanç çok adam acayip ya. Tanıyor musun onu?
Tanıyorum seni.
Allah Allah. Allah vermiş ya.
Müthiş birisiydi.
Allah vermiş adama ya. Subhanallah. Olmadı galiba Ahmet.
Oldu Seyda.
Peki. Ve fil ıstılahı, ıstılahta ise az önce okuduğumuz neydi Ahmet? Lugattaki nahiv kelimesinin manasını gördük.
Evet. Evet.
Peki ıstılahta nahivcilerin katında ulemanın nahiv ilmiyle uğraşan alimler nahu dedikleri zaman ne akla geliyor? İlmun bi usulin, asılları olan bir ilimdir. Kaideleri, kuralları olan bir ilimdir. Tu'rafu biha ahvalu avahiril kelimeti, kelimenin ahirinin halleri bununla bilinir. Ne cihet ama? Min cihetil i'rabi vel binai. Mu'reb midir, mebni midir? İşte i'rab'tan mensup mudur, mecrur mudur, meczum mudur, nedir yani, tamam mı? Bu ilimle, tamam mı? Kelimelerin sonlarının kendisiyle tanındığı kaydı ve kuralları olan bir ilimdir. Kavlu el kelimetu. Peki şimdi kelimeyi tanımamız lazım. Kelamı tanımamız lazım ki ne yapalım? Nahiv ilmini daha sonra öğrenelim ve oraya ne yapalım? İcra edelim.
Evet.
El kelimetu lafzun vudiye li ma'nen müfredin. Tabi alimler, tamam mı? Nahivle uğraşan alimler bazıları önce kelamı tanıtırlar, bazıları da önce kelimeyi tanıtırlar. Buradan nereden? Cüzden külle gidiliyor.
Evet.
Tamam mı? Cüzden önce diyor kelimeyi tanıyalım ki ondan sonra kelamı tanıyalım. Diğerleri de külden tamamı cüze geliş.
Ne yapıyorlar? Onlar diyorlar ki önce biz küllü tanıyalım ki ondan sonra ne yapalım? Cüzü tanıyalım. El kelimetu kelime lafzun, lafızdır. Öyle lafız ki vudi'a limanel müfredin müfred manaya ne yapılmıştır? Vaz edilmiştir. Bizim bu el kelimetu lafzun vudi'a limanel müfredin bu nedir? Metindir. Diğeri şerhtir.
Evet.
Peki ve innema kuddimetil kelimetu alel kelami. Niye kelime kelamın önüne alındı Ahmet? Niye? Burada soru cevap yapar genelde. لِأَنَّ الْغَرَدَ مِنَ النَّحْوِ çünkü nahivden gaye, amaç, maksat marifetul i'rabi, i'rabı bilmektir. Ve marifetul i'rabi, i'rabı bilmek ise mevkufetun ala marifetil kelamı. Oldu mu? Nahiv ilminden gaye i'raptır. İrabı bilmek kelamı bilmeye bağlıdır. Ve marifetul kelami, kelamı bilmek ise mevkufetun ala marifetil kelimeti, kelimeyi bilmeye bağlıdır. He. Demek ki i'rabı bilmek için kelamı bilmek lazım. Kelamı bilmek için kelimeyi bilmek lazım. Dolayısıyla feize kânet marifetuhu mevkufeten ala marifetiha. Madem ki kelamın bilinmesi kelimenin bilinmesine bağlıdır. Fela budde min takdimiha aleyhi. O zaman bizim kelimeyi kelamın önüne ne yapmamız lazım? Takdim etmemiz lazım. <clears throat> O vavu oradan kaldırıyoruz. Niçin? <clears throat> لِأَنَّ الْكَلِمَةَ cüz'un. Çünkü kelime cüzdür. Vel kelame kullun. Kelam ise kuldür. Fela budde min takdimil cüz'i alel külli. O zaman cüz'ü küllü üzerine ne yapmamız lazım? Takdim etmemiz lazım. Ve fil kelimeti selasu lugatin. Öyle gider Ahmetciğim. Tamam mı? Bir